Başkanım seni çok seviyoruz.
Sağ ol kardeşim benim.
Belçika'dan katılıyorum.
Öpüyorum.
Seni seviyoruz.
Belçika'ya selam. Hangi şehirden?
Brüksel abi. Başka.
Brüksel'e selam.
Kendine iyi bak.
Ekim'de oradayım. Bul beni.
Geleceğim abi.
Tamam. Teyzeciğim nasılsın?
Teşekkür ederim.
Nereden geldin? Oy kurban olurum sana.
Gaziantep'ten geldim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Ben de size kurban olayım.
Ne güzel. Siz burada mısınız?
Bugün geldik. Yok, hayır, beraberiz.
Beraber gezmeye. Vay ne güzel. Siz?
Anneanne, anne, torun.
Oy çok güzel.
Üç nesil geldik.
Nasılsın? Torunu öpeyim böyle. Harika.
Hangi partidensiniz?
Ben Ekrem İmamoğlu. Buranın belediye başkanıyım.
He, buranın. Sevdiğin insanlardan. Ben sizi çok severim.
Herkesi sevelim.
Evet, sizi çok severim.
Herkesi sevelim. Sağ ol güzel annem, sağ ol.
Gaziantep'ten geldim.
Kurban olurum.
Sağ ol, sağ ol.
Selamlar söyleyin inşallah Gaziantep.
Çok teşekkür ederim.
Ben geçen ay oradaydım.
Öyle mi?
Geldim, bir gün kaldım.
Çok ilgine teşekkür ederim.
Sağ ol anacığım benim, sağ ol.
Başkanım. Dayıoğlu Divriği'den geldim. Kurban olmuşum ben sana.
Hoş geldin.
Sağ olasın.
<laughs>
Bir tane resim çekilek ha.
Eyvah, Divri araya kaydı.
Ha kurban olmuşum ben sana.
Tamam.
Ha. Senin için sağ olasın, kurban olmuşum.
Sivas'a selamlar.
Video yap dayıoğlu, video. Herkese buradan Divriğe köylerine bütün selam olsun.
Divri'ye geleceğim. Tamam. Divri'ye geleceğim.
Özellikle dayıma.
Divri'ye geleceğim.
Tamam kurban oldum, beklerim ben seni.
Tamam.
Hadi bak.
Seneye oradayız.
Hadi.
Gel. Sağ ol. Hoş geldin, sefa geldin. Nasılsın?
Çok izliyorum. Allah razı olsun.
Sağ ol. Beraber mi?
Evet.
Ne güzel. İyisiniz değil mi?
İyiyiz başkanım.
Tamam.
Allah razı olsun.
Ama burada beni ancak bir arkadaşım dinleyebilirsin. Bak.
Gururu İmamoğlu.
Sağ ol, tamam. Şımartmayın bizi, tamam. Sevgiler, sevgiler. Evet kardeşim.
Bir meyve suyu ikram edelim. Sıkma portakal.
Ya ama geç.
Başkanım Edirne'den geliyorum. Vallahi bir çekilelim fotoğraf ya.
Gel. Başka zaman gel, resim al.
Edirne'den geliyorum. Vallahi ben de biz hastasıyız.
Tamam.
Bir dakika.